Büyük Birlik Partimizin
Büyük Birlik Partisi kurucu lideri merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun vefatının on üçüncü yılı nedeniyle Ankara Selim Sırrı Tarcan Spor Salonu'nda düzenlenen anma programına Büyük Birlik Partisi üyeleri ve davetliler katıldı. Programda Büyük Birlik Partisi Kocaeli İl Başkanı Remzi Kaya ve partililer de yer aldı. Programda konuşan Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Muhsin Yazıcıoğlu bizim sadece genel başkanımız değildi, o bizim kader arkadaşımızdı sözlerine yer verdi.
Hayatı boyunca doğruluğun bedelini ödemeye razı oldu. Bunu bilerek yaşadı ve geriye de tek bir adım atmadı. Hiçbir sermaye grubuyla, hiçbir çıkar odağıyla, hiçbir yabancı güçle, hiçbir gayrimeşru faaliyetle yan yana ya da irtibatlı olmadı. Onun kendine ait çıkarları hiçbir zaman olmadı. Son gününe kadar yanında olmuş bir kardeşi, dava arkadaşı olarak son anına kadar onun hep hayran olduğumuz, hep gurur duyduğumuz insani özelliklerinde herhangi bir değişme olduğuna ya da herhangi bir zaafa düştüğüne bizler şahit olmadık.